Aklıma orange geldi ya.
Abi.
Abi short.
Abi kuruyor abi.
Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Abi o salak çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Lambayı sıktı ya buradaki.
Nice.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Ulan.
Abi en son şeydeydi. Bak o orada.
Hadi abi. Helal lan. Çok bala vurdu bu arada.
Ah siktir bok.
Abi onu bunu bırak da sen bana keleş al. Gerisini boş ver.
Sen o pittekine neden sıktın? Şu lambaya sıktın anasını satayım.
Buna bak buna, pittekine değil şuna.
Evet gördüm.
Ben onu adamın kafası sandım. Ben orada bisikletin üstüne çıkıyorum. Bisikletin üstünden vuruyorum ben orada şortu. Adam da çıktı sandım. Bir baktım sıktım ölmedi.
Abi adam olsa görmezsin bu arada, fark etmezsin ha.
Yüzde yüz.
Bisikletin üstüne ha adam olsa evet ben fark etmem onu. Olmayınca ama ışıklara sıkıyorum. Bunu alsana Yusuf, bunu koyarsın.